Şimdi nerede olduğumuzu size güzelce bir göstereyim. Belki de şu an görüyorsunuz nerede olduğumuzu. Bowl Lake'deyiz. Buradan sonra nereye gidiyorduk Meltem?
Peyto Lake.
Aslında Peyto Lake'e gidiyorduk. Ama burayı görünce de çekmek istedik. Size göstermek istedik.
Yolumuzun üstünde böyle güzellikler vardı.
Aynen, yolumuzun üstünde duracağımız noktalardan biri oldu burası da yani. Peyto Lake sıradaki location'ımız olacak. Şimdilik buradan bu kadar. Evet, şimdi Peyto Lake'teyiz. Peyto Lake'i görmeye geldik. Şurada bir harita var. Nereye gideceğimizi gösteriyor. Ayı görme ihtimalimiz var yine. Biraz önce gördük. Meltem görüntüleri ekler zaten videoya. Burada da görebiliriz ve sprey almadık henüz. Sprey de almadığımız için birazcık tırsıyoruz. Bugün Calgary Downtown'a gidip sprey falan alacağız. Çünkü yarın Vancouver'a geçiyoruz. Orası daha da böyle e, doğal yaşamın olduğu bir yer. Hatta biz adada falan kalacağız. Orası tam böyle nature. O yüzden bir alışveriş yapıp hazırlık yapmamız lazım. Umarım kullanmak zorunda kalmayız. Evet, geldik. Buraya da tepeden bir seyir terası koymuşlar. O yüzden buradan görebiliyoruz bu şekilde. Şurada birazcık bilgi veriyorlar. Neredeyiz, ne yapıyoruz diye. Soğuk bu arada, esiyor baya. Biraz yürüdük. Görüntü çok iyi ama.
Şimdi de Banff Town'dayız. Buraya yemeğe geldik ve buraları gezeceğiz.
Evet, burada da etrafta birçok yer var, ufak tefek görülecek yerler. Onları da gezeceğiz ve size göstereceğiz. Ama önce bir öğlen yemeği, lunch gibi bir şey yapacağız.
Evet, lunch yapacağız. Saat şu an on iki.
on iki. Tam kahvaltı vakti.
Tam on iki, öğlen on iki gösteriyor.
Ve biz nereleri gördük gördük, nereleri gezdik.
Ve biz sabah üç buçukta uyanıp her yeri gezdik. Bir sürü göllere gittik. Zaten görmüşsünüzdür şu ana kadar. Şimdi de buraları geziyoruz bakalım.
Görüşürüz.
See ya.
Biz yemek yemeye geldik Melisas diye bir yere ve şöyle bir manzaraya oturduk. Çok iyi görünüyor. Bakalım, yemek yiyeceğiz artık, açız. Fiyatları da hemen gelmişken gösterelim. Kahvaltı komboları otuzla yirmi arasında değişiyor. Çorbalar var, sandviçler var, yirmi bir dolar, on yedi dolar bandında. Ev yapımı burgerlar var. Steak ve s-, deniz ürünleri olan bazı şeyler var.
Melissa's Mistake'de yemek yedik. Bir pub'tı. Kahvaltı falan vardı. Lunch, yemek, öğle yemeği vardı, akşam yemeği vardı. Bir pub gibiydi. Her şey olduğu için ve hepimize de hitap ettiği için buna gittik. Burada bir şeyler yedik. Şimdi Starbucks'tan ben de şimdi kahve aldım. Kim olduğumu anlayın. Ondan sonra buradaki Starbucks fiyatları Toronto'daki Starbucks fiyatlarından böyle otuz kırk sent, elli sent daha fazla. Genel olarak dört tarafı dağlarla çevrili bir kasaba arkadaşlar burası. Çok tatlı bir yer. Böyle Kanada'nın, e, ufak şeyleri olur, böyle kasabaları olur. İşte Niagara on the Lake gibi daha önce gitmiştik. En güzel örnek verebileceğim yer orası. Burası oranın da birazcık daha büyüğü. Ee, bir de birazcık internetten araştırdım. Dünyanın en iyi dondurmacısı seçilen bir markanın bir şubesi buradaymış. Ee, o seçilen şubesi de Prince Edward Island'da, yani East'te, Kanada'nın doğusunda. Ee, burada bu şubesi varken deneyelim istiyoruz. Büyük ihtimal aynı dondurmadır. Ee, bakalım beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Şimdi birazcık turlayıp yediklerimizi eritip kahvelerimizi bitirip <laughs> oraya gidelim. Hadi bakalım. Ah, hey. <laughs> Bisiklet kiralama yerleri var.
Genel itibariyle çok güzel. Bu videolarda çok kendimizi göstermiyoruz arkadaşlar. Çünkü etrafı görün istiyoruz. Şu güzellikleri görün istiyoruz. Bu arada birçok parka girerken Canoo diye bir app var. Bunu kullanarak girdik. Bu app'in de faydası şu. Eğer yeni vat- vatandaş olduysanız veya permanent residency yani oturum kartı aldıysanız, kalıcı oturum aldıysanız, e, size bir sene boyunca ücretsiz parklara, müzelere giriş serbestliği veriyor. Biz de bundan faydalandık ve çoğu parka ücretsiz giriyoruz. yirmi otuz dolar girişi olan yerlere hiç para vermeden girdik. Gezerken it's okay. Hey. <laughs> Gezerken böyle bir faydası oluyor bize. Bizim gittiğimiz Starbucks'la restoranın arasındaki bir shop'u göstereyim size. İlginç. Bilmiyorum Türkiye'de var mı? Dikkatimi çekti. Şöyle mısır sütlü var. Karamelli var. Şöyle göstereyim. Sütlü, karamelli, cheddar peynirli, deniz tuzu diyor. Yine peynirli, Chicago style ve Kanada'nın olmazsa olmazı maple şuruplu. Şöyle şeyi sos patlamış mısır satıyorlar. Fiyatlar da şu şekilde. Bu da böyle. Bu arada bu eyalette şeyler, çöpler bu şekilde çünkü ayılar açmasın diye zorlaştırmışlar. Özellikle organikleri. Bu dükkanın, bu dükkanın ismi de şu. Eğer gelip denemek isterseniz. Bana çok hitap etmiyor patlamış mısır. Kimse de bizden yemek istemedi. O yüzden hadi dondurmacıya gidelim. Burada da bir sergi var galiba. Sokak sergisi. Şöyle göstereyim. Wow, bu güzelmiş be. Çok iyiymiş. Sanatçı nerede? Sanatçı bunu beğendi. Meltem Hanım bunu beğenmiş. Wow, gerçekten çok iyi. Bayıldım. Çok güzelmiş. Kaos. Markamız bu. Of, çok güzel kokuyor ama. Aynen, çok iyi kokuyor. Heyecanlıyım şu anda. Dondurma yememize çok az kaldı. <laughs> Çok iyi dondurmacı buldum. İnşallah beğenirim. Beğenirsem herkese satacağım. Beğenemezsem tek yiyeceğim.
on dört, on beş dolar.
on beş dolar mı?
on üç dolar.
Abi konlar falan çok iyi gözüküyor ya. Şu fındıklı konda yiyeceğim ben. Dünyanın en iyi dondurmacısında bir top dondurma beş yetmiş beş, iki top dondurma yedi yirmi beş dolar, Kanada doları. Ee, plus vergisi oluyor biliyorsunuz yüzde on üç. Zaten fişini gösteririm. Meltem yemiyormuş, üzüldük. Ondan kalanları da yiyecektim, yiyemiyorum. Neyli var diye bak sorarsanız da dondurmaları. Çikolatalı, vanilyalı, pin, şey fıstık ezmeli. Bir sürü var çeşit burada. Blueberry'li. Herkes mutlu. Çocuklar da mutlu.
Karamel macchiato var ya.
Karamel macchiato Starbucks'ta izledik abi. Ben şu fındıklı olan şeyden almayı düşünüyorum.
Bence de ondan al.
En güzel o gözüküyor.
Evet.
The chocolate and vanilla. Uh, in this corner.
Mutlu musun? Afiyet olsun.
Tadı normal dondurma. Nothing special. Ama dondurma güzeldir, severiz yani. Bakalım, belki çikolatalıyı daha çok beğenirim. Şimdi bana afiyet olsun. Görüşürüz.
Şimdi biz Sülfür Mountain'a geldik. Yani Sülfür Dağı. Ee, burada böyle kaplıcalar var, şifalı sular var. Ve ayrıca çok yüksekte teleferik var ama binilecek gibi değil. Yani çok aşırı yüksek. O yüzden maalesef biz teleferiğe binemeyeceğiz. Ama kaplıcaların olduğu yere geldik. İnsanlar burada takılıyorlar. Hava hala serin. Ama buradan da manzara fena görünmüyor. Bu arada giriş fiyatları da şu şekilde. Yetişkin on altı, genç yani üç on yedi yaş arası on dört yirmi beş ve yaşlılar da, bu da aile paketi, bu da ekstra genç. Öyle görebiliyorsunuz.
Calgary Downtown'dayız.
Nerelere geldik, nerelere?
Nerelere?
Nerelere geldik? Köprüye geldik.
Calgary Downtown'dayız. Bu parkın adı ne?
Parkın adı ne? Ben araba kullanıyordum, onu duymadım. <laughs>
Bu parkın adı çok değişik. Eau Claire Park diyelim.
Is it
Böyle downtown'da güzel bir parka geldik. Ve bir tane burada Peace Bridge dedikleri Barış Köprüsü var. Bu Barış Köprüsü'nden yürümemiz tavsiye edildi. Şurada gözüküyor. Oradan yürüyeceğiz. Ee, iki bin on iki yılında yapılmış ve İspanyol bir mimar yapmış bu köprüyü. Calgary'deki bazı binaları Türkiye'deki apartmanlara benzettik.
Evet, benziyor gerçekten. Şuradan yürü.
Yani construction var gerçekten ya. Evet, burada gösterelim. Normalde köprü böyle. Gece ışıklandırması var falan. Ee, ama repair yapıyorlar. O yüzden şu an böyle. Yani Instagram versus real life. Burada da uzunluklarını görüyorsunuz. yüz yirmi altı metre uzunluğunda köprü. Ve genişliği de sekiz metre. Bir içinden geçelim bakalım. Aa, şey var, scooter. Scooterlar var. Bizde yok bunlardan. Toronto'da. Bird.
Kiralayıp takılalım mı?
Ve bisikletleri kasklarıyla birlikte var. Bakar mısın? Toronto'da nerede bu?
Allah'ım güzelliğe bak şöyle.
Bur- buradaki çöp kutularından bahsediyorduk.
Ha.
Çok tuhaf çöp kutuları.
Evet.
Temas yani fazla temas etmeniz gerekiyor çöp kutusuna. Buradan elinizi sokuyorsunuz. Pim gibi bir şey var. Onu tut-, onunla beraber kaldırıyorsunuz. Uy, böyle elini ta içeri sokuyorsun falan. Birazcık tuhaf bir şey yani. Covid'den sonra bunların azalması gerekiyor aslında ama.
Burada çok umursamamışlar.
Evet. Evet, gösterelim Calgary View. Peace Bridge. Peace Bridge. Calgary Downtown. Biz bize Kanada.
Yeah.
Biraz daha gezelim. Olur mu?
Yes, for sure.
Let's go.
Burada dikkatimizi çeken bir şey var. Toronto'da olmayan. Cadde ve sokak isimleri numaralarla sa-, e, şey yazılmış. Mesela dördüncü cadde, beşinci cadde gibi. Ve parking aşırı ucuz. Saati yetmiş beş sentte. E, bir tane parkingin ara sokaktaki. Yani zaten otoparkların hepsi boş. Hiçbir şekilde araç yok ve sokaklarda şu an downtown'dayız. Biraz önce biz bize Kanada son hikaye Instagram hesabımızdan bir tane hikaye attık canlı olarak, yani son anlık olarak. Saat altı iş çıkışı saati ve Calgary şu an downtown Toronto'ya kıyasla bomboş yani. Saate de baktım, gerçekten bomboş yani.
Görüyorsunuz saatin dediği gibi Fourth Street yazıyor. dördüncü cadde. Yetişkinler için doksan dakika geçerli ticket üç altmış. Günlük on bir yirmi beş. Gençler için on üç on yedi yaş arası iki kırk beş doksan dakikalık. Ee, günlük de sekiz yirmi beş. Şimdi de araçlara trafiğe kapalı olan bir bölgeye geldik Calgary'de. Tatlı bir yere benziyor. Burada birazcık yürüyeceğiz ve sizlere göstereceğiz. Aa, kaktüs.
Aa, <laughs> demek ki burası böyle Yonge Eglinton gibi çok işlek bir yer belli yani.
Yonge Eglinton gibi mi yoksa burası Calgary'nin Yorkville'i mi?
Maybe, bilmiyoruz. Bilenler yorumlara yazsın.
Evet, bizi Calgary'den izleyenler.
Biraz önce her yerin ne kadar boş olduğundan bahsettik. Arabalar çok az var dedik. Otoparklar boş dedik. Ama yani bu biraz olumsuz gibi değil aslında. Olumlu sö- şeyler söylemek istedim. Bir de şöyle bir şey var. Yerler çok temiz. Genelde sokağı yani kirletmemiş insanlar. O çok güzel. Büyük ihtimal çok fazla insan olmadığı için temiz. İnsanlar stresli değil. Genelde çok sakinler. Hatta bazen fazla yavaşlar. Bir yerden bir şey almak istediğiniz zaman hissedebiliyorsunuz bunu. Ee, bunu da şeye bağlıyoruz. Yani burada alım gücünün daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çoğu şey çok daha ucuz. Bizim Toronto'da şikayet ettiğimiz ev kiraları, sigortalar, araba sigortaları veya ev sigortaları. Ee, bunlar daha ucuz. İnsanların maaşları hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum ve bu yüzden insanların çok stressiz olduğunu hissedebiliyoruz. Biz de buna bağladık bu stressizliği.
Bizde yarattığı şey bu. Genel olarak çok güzel. Yazın çok güzel. Ama kışı nasıl olur? Biliyorsunuz Winter is Calgary diye bir atasözü var yani. <laughs> O yüzden bilemiyorum kışın burası nasıl olur. İnsanlar burada nasıl survive ediyorlar? Büyük ihtimal yaşamıyorlardır çünkü. Survive ediyorlardır. Kışın zor. Ama işte arabalarıyla genelde evde veya kapalı alanlarda zaman geçirerek bir şekilde bu durumu idare ettiklerini düşünüyorum. Çoğu zaman biz de Toronto'da aynı şeyi yapıyoruz zaten aslında.
Bir de yaklaşık bir saattir downtown'da yürüyoruz. üç dört tane falan homeless gördük. Hiçbir yerde çiş kokusu yok, pislik yok, bir şey yok. Yani bağıran yok, çığlık atan yok, yerden yere kendini atan yok. Çok huzurlu geldi bu downtown bize. Bayıldık.
Şimdi birazcık daha etrafı gösterelim size.
Bir yazlık havası var.
Yazdan dolayı ben. Yayalara karşı duruyorlar zaten.
Go ahead. Say hi. So, bu yürüdüğümüz yolun adı da Stephen Avenue. Evet, aslında homeless'lar burada varmış çok. Serhat, ata bak.
Aa, ilk defa polis görüyorum ha burada.
Ben de.
Geldiğimizden beri.
Şu bisikletler arkadaşlar, <laughs> göremiyorsanız eğer.
Onlar da takılıyorlar bence.
Evet.
Polis de görmüş olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar Winners'tan, e, yani Calgary Winners'tan ufak bir alışveriş yapıldı. Ve burada da e, görüyorsunuz ki vergi yüzde beş. G S T, Alberta G S T yüzde beş. Ontario'da yüzde on üç. Burada yüzde beş. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Dostlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Calgary Downtown'dan videoyu kapatıyoruz. Umarız keyif almışsınızdır. Aa, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda da Vancouver'da olacağız. Vancouver adasında olacağız.
Ka- Calgary, Alberta, Banff bu kadardı. Şimdi Vancouver'ı size güzel bir şekilde göstereceğiz. Island'ı ve şehri. Bakalım.
Görüşürüz. Like'ları unutmayalım, aboneyi unutmayalım. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.
Görüşürüz.